Cemre 2 sene daha akciğer kanseri olmazsa sigaranın zararlı olduğuna kimse inandıramazdı beni. Zararlı kanka. İki adım atıyorsun, nefes nefese kalıyorsun. Bu bile ispatı yani. Ya biliyorsunuz eskiden sigaranın sağlığa zararlı olmadığı, aksine faydalı olduğu, hem de doktorlar onayıyla reklam yapılıyordu. Ve onlarca yıl sürdü bu. Sigaranın zararlı olduğunu ilk keşfedenler ya da ilk delikanlı gibi söyleyenler Naziler olmuştur. <laughs> Hitler'in de hedefleri arasındaymış askere sigarayı yasaklamak. Şey bana çok garip geliyor moruk. Yani şimdi bir hap içersin, yararlı mı zararlı mı pek anlayamayabilirsin. Ama sigarala öksürtüyor. İki adım atıyorsun, nefes nefese kalıyorsun. Dişlerin sararıyor, elin kokuyor. Böyle bir şeyin görüyorsun kötü olduğunu ama doktorlar bilmem neler yararlı deyince ona inanıyorsun. Çok acayip ya. Ya insanoğlunun kandırılmaya olan bu eğilimi artık bana şey dedirtiyor. Yani sizi gütmeyen çobanını amına koyayım, sömürsünler sizi. <laughs> Ya böyle bir şeyin zararsız olduğuna nasıl inanabilirsin? Muhakkak o zamanlarda sigara zararlı ha diyenlere böyle şey muamelesi yapıyorlardır. Komplo teorisyeni, işte aşı karşıtı. Onlar gibi marjinalize ediyorlardır sigara zararlı diyenleri. Sigara içmeyi havanlı sananlar hakkında ne düşünüyorsun? Sigara havan topuyla içilmiyor. O bir elde. Havalı sananlar hakkında ne düşünüyorsun diye soruyorsan anladık lan, dur trollüyoruz. Yani teenager'dır yaşları. 20 değillerdir daha. Maksimum 19'dir. Ya da çok kişiliksiz bir adamdır. Çok ezik bir adamdır. Havalı mavalı bir tarafı yok sigaranın. Havalı ya. Ya moruk, şimdi Keanu Reeves'in Constantine'de sigara içmesi karizmatik. Tamam. Ama benim şuradan Kürt sigarasını almam, yakmam, böyle içmem karizmatik mi amına koyayım? Yani koltuk altı kılı da sende bende iğrenç gözükür. Ama Tarkan koltuk altı kılı bırakıp şöyle poz verdi mi karılar sırılsıklam oluyor moruk yani. Adamına göre bu işler. <laughs> Fight Club'daki Brad Pitt'sen havalı, evet. Tek taşaklı Cemre'ysen havalı değil. <laughs> Bariz yani. <laughs> Ya bu Nejat İşler ne zaman hastaneye kaldırılsa annemden öğüt yiyorum ya. Oğlum az iç, az iç, az iç diye. Nejat İşler ne olur artık efendi uslu bir hayata geç, hastaneye kaldırılma. Ne olur. Her senin haberini duyduğumuzda ben nasihat işitiyorum 2 saat. Ne olur ya. Amına koyayım, benim gayet mazbut bir hayatım var. Sanki böyle şeyim he, hani sabahtan içmeye başlayan tiplerdenim. Hani sanki Kaan Tangöze, Teoman, Nejat İşler ekibinin dördüncüsü bir hayatım var sanki.